Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını'nın güzel görüntüleri sizler için devam ediyor arkadaşlar. Birbirinden harika, birbirinden güzel paylaşımlarımız sizler için devam ediyor. Sizlere aktarıyorum. İşte o görüntüleri, güzel paylaşımlarımız, güzel görüntülerimiz sizler için Afra Saraçoğlu'ndan yılbaşına özel fotoğraflarımız da gelmeye devam ediyor arkadaşlar. Anında sizler için paylaştım. Sizler de güzel görüntüleri seviyorsanız takipte kalın ki tüm paylaşımlardan işsiz haberdar olun. Yorum kısmında yorumlarınızı ve sorularınızı yazabilirsiniz. Elimden geldiği kadarıyla yorumlarınızı, sorularınızı okuyup yanıtlamaya çalışacağım arkadaşlar. Takipte kalın ki tüm paylaşımlardan, tüm görüntülerden anında haberdar olun arkadaşlar. Afra Saraçoğlu, Mert Ramazan Demir sevenleri kanalıma bekliyorum. Birbirinden harika yeni görüntülerimiz gelmeye devam edecek. O yüzden şimdilik sizleri bu görüntülerle baş başa bırakmak zorundayım. Kendinize iyi bakın. Bizi takipte kalmayı sakın ve sakın unutmayın.